Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Hacı Konur. Mahmut Konur da diyebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Sefa Kındır'ın yanındayım.
Az çok tanıyorsunuz.
Facia Komedi
Ben eşi.
kanalı açtım.
Evliyiz biz. Evli.
Eşim Asiye.
Komiklikler yapacağım size. Neler bekliyor neler. Bir görseniz. <laughs>
Beraber video çekeceğiz artık. Desteklerinizi bekliyorum. Çok sevinirim.
Bir de konuşmasını becerebilsek.
Evet, doğru söylüyor. İşte konuşmam yok, ne yapayım?
Be.
Bu da benim eşim.
Ben kendisi. Bu video olmadı bence. <laughs> Beğenmeyin. Tıklanma rekoru kırmasın. Hep X yapın. X, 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 X. Aa, elimde kınalıymış. Evet, ben kınayı çok severim. <laughs> Yakında şöyle şuralarımda da görürsünüz. Merak etmeyin. Bekliyoruz.